Selam arkadaşlar. Bugün kalburabastı tatlısı yapacağım. 3 su bardağı dolusu şekerimi tencereme aldım. Şimdi bunu hafif karamelize olacak şekilde karıştıracağım. 5 su bardağımızı eriyen şekerimizin içine yavaşça aktaracağız. Çünkü bir anda sıçramasın yüzünüze. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde aktaralım.
Haliyle bir sertleşme olacak. 12 dakika bunu kısık ateşte kaynatalım. Sonra yarım limon suyunu içine ilave edeceğim. Ateşi kıstım. Şimdi yarım limon suyunu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı irmik ekliyorum buraya. 2 bardak unumu ekliyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Ben şimdi yarısını alabildim. Unumu eledim tabii önceden.
Kontrollü bir şekilde yoğurun. Çünkü 4 su bardağı unu alacak diye düşünüyorum. Tabii unun kalitesine göre bazen değişebiliyor. Ben şu an 2 su bardağı ekledim. 3. su bardağımı da ekledim. Hamurumu yoğurdum. Üzerini streçle kapatacağım. Bir 15 dakika dinlendireceğim. Bu arada arkadaşlar 3 su bardağından fazla un ilave etmedim. Çünkü unum yeterli geldi. Eğer hamurunuz biraz sert olursa bir yemek kaşığı sıvı yağla ya da bir yemek kaşığı tereyağıyla biraz daha akışkan bir hale getirebilirsiniz hamurunuzu. Daha rahat açabilirsiniz. Bir 15 dakika beklesin. Hamurumuz dinlendikten sonra şimdi küçük bezeler alacağım. Şimdi hazırlamış olduğum bezelerin içine cevizlerini koyup katlayacağım.
Tatlılarımı yaptım. Şimdi tatlımı tepsiye alıp önceden ısıttım 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Tahmini 35-40 dakika süresinde pişer diye düşünüyorum. Tatlımız pişti. Ben şimdi bunu bir borcama alacağım. Üzerine sıcak sıcak şerbetini dökeceğim. Tatlımız sıcak olsun arkadaşlar. Şerbetimizin rengi de böyle. Tatlımız pişti arkadaşlar. Servise aldım. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.